Kaşların karasına, kaşların karasına.
Ailemle beraber tarım ve hayvancılık yapıyoruz. Biz daha çok kömüşlerle ilgilenirken babam tarımla ilgileniyor. Sabah kalkıyoruz ilk önce direkt sağıma başlıyoruz. Sağımdan sonra hayvanları salıp suya sokuyoruz gördüğünüz gibi. Ondan sonra böyle meraya salıyoruz. Gün boyu çobanımız onlarla ilgileniyor. Sonra tekrardan akşam olduğunda tekrar sağım oluyor. Gün boyu bu şekilde ilerliyor. Hayvanların ilk önce serinlemesini sağlıyoruz ki tenlerinden dolayı görünümden siyah olduğu için direkt güneş onları çarpıyor ve onları çok fazla daraltıyor. Direkt suya soktuktan sonra işte rahatlıyorlar ve bunların üstlerinde biraz parazit olduğu için hem çamura yatıyorlar bu şekilde hem de suya girip serinlemiş oluyorlar.